Arkadaşlar merhaba. İstatistik sorularıyla devam edeceğiz. Bir bakkalın bir hafta boyunca sattığı günlük gazete sayıları aşağıdaki gibidir diye verilmiş. <clears throat> Bakkal günde ortalama kaç gazete satmıştır diyor. Şimdi verdiği ifadelerde yedi tane veri var. Günlük satışlar bunlar. Hepsini toplayıp ölçüm sayısına böleceğiz. Yani aritmatik ortalama soruluyor aslında. Aritmatik ortalama x çizgi aritmatik ortalama eşittir. Bütün verileri toplayıp yediye bölmemiz lazım. elli artı otuz sekiz artı yetmiş iki artı altmış artı elli artı altmış artı doksan bölü veri sayısı, ölçüm sayısı yedi. Şimdi yetmiş iki ile otuz sekizi toplarsam yüz on, elli daha yüz altmış, altmış daha iki yüz yirmi, iki yüz yetmiş, üç yüz otuz, doksan daha dört yüz yirmi. dört yüz yirmiyi yediye böldüğümüzde bu sorunun cevabı altmış olacak arkadaşlar. Günlük ortalama altmış tane gazete satmış. Yukarıdaki tabloda bir şehrin bir ay boyunca hava sıcaklığının gün sayılara göre dağılımı verilmiştir. Buna göre bu şehrin aylık sıcaklık ortalaması nedir? Yine aritmatik ortalama sorusu. Burada da her gün, yani kaç gün yirmi derece, kaç gün yirmi beş derece, kaç gün on beş derece, kaç gün on sekiz derece olduğu söylenmiş. Bakın altı, dokuz, on beş, burası da on beş, on beş, on beş, otuz. Bir ayın her günün kaç derece olduğu söylenmiş. Bunu hesaplamak için ortalamayı altı gün yirmi derece olmuşsa altı çarpı yirmi artı dokuz gün yirmi beş derece olmuşsa dokuz çarpı yirmi beş artı beş gün on beş derece olmuşsa beş çarpı on beş artı on gün on sekiz derece ise on çarpı on sekiz deriz bölü gün sayıları otuzdu bir aylık süre olduğu için otuz. Bu bize günlük ortalama sıcaklığı verir. altı ile yirmiyi çarparsam yüz yirmi, dokuz ile yirmi beşi çarparsam iki yüz yirmi beş, beş ile on beşi çarparsam yetmiş beş, on ile yüz seksen, on sekizi çarparsam yüz seksen bölü otuz. Bakın arkadaşlar iki yüz yirmi beş ile yetmiş beş üç yüz yapıyor. Baştaki ve sondaki yüz yirmi ile yüz seksen de üç yüz yapıyor. Üst kısım, pay kısmı altı yüz oldu. Bölü otuz. altmışı üçe bölersem günlük ortalama sıcaklık yirmi oldu. Her gün yirmi derece gibi düşüneceğiz. otuz günlük ortalama sıcaklığı bulmuş olduk.
Bu soruda medyan, ortanca değeri sorulmuş. Acil servis çağrı merkezinde çalışan İmdat Bey son bir hafta içinde gelen asılsız ihbar sayılarını not etmiş. Bu veri grubunun medyanı, ortanca değeri kaçtır diyor. Bizim bunu bulmamız için önce verilen ifadeyi küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamamız gerekiyor. Sıralı halde yazayım küçükten büyüğe. Bir tane bir, bir tane iki, iki tane üç, bir tane dört, bir tane beş, bir tane de on. Şimdi bir haftadan bahsettiği için elde yine yedi tane veri var. Tek sayı bu. Tek sayı medyan neydi? Ortanca tam ortaya düşen ifade. Yani sıraladıktan sonra sağdan soldan birer tane sildiğinizde dördüncü ifade olan üç bu grubun medyanı, ortanca değeri olmuş oldu. Medyan üç bu soru için. Ayşe'nin kütlesiyle kilogramla ilgili arkadaşlarının tahminleri şu şekildedir demiş. Bu veri grubunun ortanca değeri, medyanı kaçtır? Arkadaşlarının tahminlerinin sayısına baktığımızda yetmiş iki, dört, altı, sekiz tahmin. Çift sayıda tahmin var. Demek ki tam ortaya düşeni bulamayacağız. Ortaya iki tane düşecek. Ortaya düşen ikilinin aritmatik ortalamasını alarak ortancayı, medyanı bulabileceğiz. Çift sayıda olduğu için önce sıralı halde yazalım bu ifadeleri. En küçük altmış. altmıştan sonra gelen altmış iki var. iki tane. altmış iki. Daha sonra baktığımda altmış üç var, altmış beş var. altmış sekiz var, yetmiş var, yetmiş iki var. altmış sekiz var, yetmiş var, yetmiş iki var. Şimdi sekiz tane tahmini, sekiz tane veriyi sıralı halde küçükten büyüğe doğru yazdım. Bu grubun içinde ne sorulsa bulabilirsiniz aslında. Aritmatik ortalama dese hepsini toplarsınız, veri sayısına bölersiniz sekize. İşte bu grubun medyanı demiş bu soruda, ortaya düşeni bulacağız. Bu grubun modu gibi bir soru sorulsaydı en fazla tekrarlayan altmış iki olduğu için mod değeri, tepe değeri altmış iki olurdu. Açıklığı sorulsaydı range'ı en büyük değerinden en küçük değerini çıkarırdık. yetmiş iki eksi altmış. Bu soruda medyan sorulduğu için ortanca biz şöyle yapalım. Baştan ve sondan birer tane silerek ortaya düşen ikiliyi bulalım. Bakın çift sayıda olduğu için ortaya iki tane düştü. Bu ikilinin aritmatik ortalaması grubun medyanını, ortancasını veriyordu. Medyan ortanca eşittir altmış üç artı altmış beş bölü iki diyeceğiz. yüz yirmi sekiz bölü iki. Grubun medyanı altmış dört oldu. Ortanca değeri.
Bir mağazaya son on bir günde gelen müşteri sayıları aşağıda verilmiştir. Bu veri grubunun modu, tepe değeri nedir demiş. Sıralı halde yazarsak daha net görebiliriz. Yani burada yine en küçükten başlayıp en büyüğe doğru sıralı yazalım. Bakın on ikilerden kaç tane var? on ikilerden üç tane var. on iki, on iki, on iki. Daha sonra ne var? on ikiden büyük olarak burada on sekiz var. Başka bir tekrarladığı yer yok. on sekiz. on sekizden sonra gelen ifade yirmi. yirmi dört iki sefer yazılmış. Bakın yirmi dört, yirmi dört. Geri kalanlar için de yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki şeklinde sıralayabiliyoruz. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Arkadaşlar on bir tane veriyi bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıraladım. Şimdi bu verileri küçükten büyüğe sıraladıktan sonra ne sorduğuna bakayım. Bakın üç, altı, sekiz, on bir. Zaten son on bir günde demişti. Elimizde de on bir tane ölçüm var. Bunların arasındaki modu, tepe değeri en çok tekrarlayandı. Baktığınızda en çok yirmi dört iki kere var ama on iki üç sefer tekrarlamış. Bu grupta tekrar sayısı üç olduğu için içlerinde en fazla tekrarlayan on iki olduğu için bunun modu ya da tepe değeri on iki diyeceğiz. En fazla tekrarlayan on ikidir. Bu soruda da iki, beş, x eksi üç, yedi, y artı bir, beş, iki veri grubunun tepe değeri yedidir. Buna göre x çarpı y çarpımı kaçtır demiş. Arkadaşlar verdiği veri grubunda tepe değerin yedi olduğunu söylemiş. Tepe değer yedi derken şunu söylemek istemiştir. Bakın iki, iki defa yazılmış burada. iki, beş, bir defa burada, bir defa burada iki tane beş var. yediyi bir defa kullanmış, bir de bilmediğimiz x eksi üç ile y artı bir yazmış. Şimdi bunun tepe değeri bakın bunlardan bir tanesi yedi olsa burada üç tane mod olurdu. Her biri ikişer defa tekrarlamış olurdu. Burada hiç yedi olmasa yedinin mod değeri olduğu söylenemez. E bunların hepsi üçlü yedi olursa yedi üç defa tekrarlamış olacak. Diğerlerinden daha fazla tekrarladığı için tepe değeri olacak. Modu olacak. Demek ki soruda üstü kapalı şekilde bunun da yedi olacağı, bunun da yedi olacağı bildirilmiş. O halde x eksi üç yedi olacaksa eksi üçü yanına gönderin. X eşittir on buluruz. Y artı bir yedi olacaksa biri yanına göndeririz. Y eşittir altı olur. X'i ve y'yi bulduk. Şimdi bunların üç tanesi yedi olduğu için tepe değer yedi olmuş oldu. Diğerleri ikişer defa tekrarlamış oldu. E, x çarpı y değeri kaçtır diyordu bize. on çarpı altı altmış. Bu sorunun cevabı altmış. Verdiği bir sayı dizisinin açıklık değeri nedir demiş. Arkadaşlar açıklık sorulduğunda range aynı, aynı anlama geliyor zaten. Baktığımız gruptaki en büyük değerden en küçük değeri çıkarıyorduk. Bütün ifadeye göz atarsak içlerindeki en büyük değer hangisi? otuz iki, yirmi beş, otuz, yirmi sekiz, altı böyle sıralanmış. Bunların arasındaki ister sıralı yazın, isterseniz açıklık soruluyorsa direkt en büyükle en küçüğe bakın. Bunların arasındaki en büyük değer otuz iki duruyor. Verilen ifadeler arasındaki en küçük değerde altıdan daha küçük bir sayı yazılmamış. altı duruyor. O halde açıklık bazı sorularda range denir demiştim. Biz onu formül olarak anlatım kısmında en büyük eksi en küçük demiştik. E, en büyük otuz iki, en küçük altı. Bu sorunun cevabı yirmi altı. X pozitif bir tam sayı olmak üzere veri grubunun açıklık değeri yirmi sekizdir demiş. Buna göre bu veri grubunun ortanca değeri kaçtır diye sorulmuş. Verdiği ifadenin açıklık değeri yirmi sekiz ise arkadaşlar x pozitifse bakın sıralı halde yazabiliriz o zaman. En küçük değeri x. Sonra iki x. Sonra üç x. Sonra dört x. Sonra beş x. Bu x pozitif olduğu için küçükten büyüğe böyle sıralandı. Eğer x negatif dese tam tersi bir sıralamamız olurdu. Buradaki değerler arasında açıklık değeri söylenmesi beş x'ten en büyükten en küçük çıkarılması beş x eksi x eşittir dört x yirmi sekizdir diyor. dört x yirmi sekiz ise bir tane x her tarafını dörde böldüğünüzde ne olur? yedi olur. yediyi bulduktan sonra tek tek ifadeleri yazabilirim. Bakın yedi, iki x dediği on dört, üç x dediği yirmi bir, dört x dediği yirmi sekiz ve beş x dediği otuz beş. Bu grubun ortanca değeri yani medyanı sorulmuş. beş tane ifade var. Sıralı halde yazdım. Baştan ve sondan sildiğimde ortaya düşen ifadeyi bulmam lazım. Grubun medyanı yani ortanca değeri yirmi bir olur. Bu soruda da verdiği sayıların standart sapmasını bulunuz demiş. Arkadaşlar şöyle yapalım. Standart sapma bulurken ilk önce aritmatik ortalamayı bulmamız lazımdı. Aritmatik ortalama x çizgidir. Sayıları toplayacağız. Bakın sıralı halde topluyorum. beş, beş, yedi, sekiz ve on. Bölü kaç tane var? beş tane. beşe böleceğiz. Ortalamayı bulacağız.
on, yirmi, on beş de burada otuz beş. otuz beşi beşe bölersem bu verdiği grubun aritmatik ortalaması yedi olur. Aritmatik ortalamayı bulduktan sonra varyansı hesaplayın, sonra karekök içine alırsınız demiştim. Bakın varyans değerini bulalım. Varyans yediyi bulduk. Her birinden çıkarıp karesini alıyorduk. Yani yedi eksi yedinin karesi artı on eksi yedinin karesi artı beş eksi yedinin karesi artı sekiz eksi yedinin karesi artı beş eksi yedinin karesi diyeceğim. Artı beş eksi yedinin karesi bölü kaç tane veri varsa bir eksiğine bölüyorduk. beş tane veri var, bir eksiği ne yapar? dört. yedi eksi yedi sıfır olduğu için karesi de sıfır. ondan yedi çıkarsa üçün karesi dokuz. Eksi ikinin karesi artı dört. sekiz eksi yedi birin karesi bir. Eksi ikinin karesi dört. Bu ifadeyi dörde bölmem lazım. Burası dokuz yaptı. Bu da dokuz. dokuz, dokuz, on sekiz bölü dört. on sekiz bölü dört ne olur? iki ile sadeleşirse dokuz bölü iki olur. Arkadaşlar verdiği grubun varyansı dokuz bölü iki. Standart sapmasını soruyor bize. Standart sapma da varyansın karekök içindeki haliydi. Bu da kök içinde dokuz bölü iki olacak. Hatta bunu şöyle dokuzu üç diye dışarıya çıkarıp üç bölü kök iki diyebiliriz. Yani seçeneklere göre isterseniz bunu kök iki ile çarpıp üç kök iki bölü iki diye de cevaplarda bulabilirsiniz.